Merhaba gençler, bu videoda 6. temanın istatistiksel araştırma sürecinde yer alan kavramlarını inceleyeceğiz. İstatistik bir konuda veri toplayarak bu verileri düzenlemek, yorumlamak ve sonuç çıkarmak için kullanılan bir bilim dalıdır. Gerçek hayatta veriye dayalı bilgiye ihtiyaç duyulan durumlara da istatistiksel bağlam denir. Örneğin 1980-2023 yılları arasında dünya ortalama sıcaklıklarının yıllara göre değişimini incelemek gibi. Şimdi veri bir konuda bilgi edinmek için toplanan verilerdir. Nicel veri ve nitel veri olmak üzere iki tane veri türümüz vardır. Nicel veri sayısal veri olarak geçer. Sayılabilir, ölçülebilir verilerdir. Örneğin kilo, boy ve yaş gibi. Nitel veri de sayılamayan, ölçülemeyen ama sınıflanabilen veri türleridir. Sayıya dönüştürülemez ama sınıflandırılabilir bilgilerdir. Cinsiyet, medeni durum gibi. Veri kaynakları birincil ve ikincil veriler olmak üzere ikiye ayrılır. Araştırmayı yapan kişi tarafından doğrudan toplanan verilere birincil veriler adını veriyoruz. Örneğin anket, gözlem, deney sonuçları gibi. Başkaları tarafından daha önce toplanmış olan verilere de ikincil veriler adını veriyoruz. Örneğin makaleler, TÜİK verileri ve araştırma raporları gibi. Evet, şimdi evren ve örneklemi inceleyelim. Evren, araştırmanın uygulandığı grup, örneklem de evrenin tamamı yerine rastgele seçilen daha küçük ama temsilci gruptur. Örneğin Ankara Atatürk Lisesi'nde bir araştırma yapmak istediğimizde Ankara Atatürk Lisesi'nin tüm öğrencileri evreni temsil eder ama buradan aldığımız 50 tane öğrenci de bizim örneklemimizi temsil eder. Yani örneklem bazen evrenin tamamına bir araştırma yapmak hem zaman açısından hem de maddi açıdan uygun olmadığında bu evreni temsil eden daha az sayıda buradan seçilen insan sayısını ya da grubu belirler. Evet, şimdi bütün bunların bir özetini yapacağız bir diğer slaytımızda. Şimdi veri toplayıp değerlendiren bilim dalına istatistik adını veriyoruz. Gerçek yaşamda veriye ihtiyaç duyulan duruma istatistiksel bağlam, bir konuda bilgi edinmek için toplanan bilgiler veri, sayılabilir, ölçülebilir veri türüne nicel veri, sınıflanabilir ama ölçülemeyen veri türüne nitel veri, araştırmacı tarafından doğrudan toplanan verilere birincil veri, daha önce başkaları tarafından toplanmış verilere ikincil veri, araştırmanın uygulandığı tüm bireylere evren, evrenin içinden seçilen temsilci küçük gruba da örneklem adını veriyoruz. Evet, şimdi tek nicel değişkenli veriye dayalı istatistiksel araştırma sorusunu oluşturmak için gerekli kavramlara göz atacağız. Şimdi burada değişken kavramı çok geçecek. Değişken, araştırma yapılan elemanların birinden diğerine değişen Veya farklılık gösteren özelliklere verilen isim, örneğin yaş, boy, günlük kitap okuma süresi, günlük tüketim süresi bunlara sayılabilir. Değişebilirlik nedir? Bir dağılımdaki değerlerin değişkenlerden kaynaklı olarak birbirinden farklılaşmasıdır. Değişebilirlik kavramı istatistiksel araştırma sürecinin merkezinde yer alır. Bu araştırmalarda toplanan verilerden yola çıkarak sonuçlara ulaşmak, değişebilirliği anlamak ve anlamlandırmakla ilgilidir. Şimdi 4 türlü değişebilirlik sebebimiz var. Şimdi bunları inceleyelim. Birincisi doğal ortamdan kaynaklı değişebilirlik. Doğada var olan çeşitlilikten kaynaklanan değişebilirlik türüdür. Örneğin sınıftaki öğrencilerin kiloları, aynı tür bitkinin farklı bölgelerde farklı büyümesi gibi. İkincisi ölçümden kaynaklı değişebilirlik. Ölçüm için kullanılan araçlardan veya ölçüm yapan kişinin ölçümünden kaynaklı değişebilirlik türüdür. Örneğin aynı masayı iki farklı kişinin farklı uzunluklarda ölçmesi ya da farklı terazilerde yapılan kilo ölçümleri gibi. Şimdi müdahaleden kaynaklı değişebilirlik, doğal ortama müdahale sonucu görülen değişebilirlik türüdür. Örneğin aynı patatesin gübreli ve gübresiz topraklarda farklı gelişimi gibi. 4. Örneklemden kaynaklı değişebilirlik. Aynı evrenden farklı örneklem seçildiğinde bu örneklemden kaynaklı değişebilirlik türüdür. Örneğin 2021 yılında 11-15 yaş arasındaki çocukların %81'i hemen her gün sosyal medya kullanırken 6-10 yaş arasındaki çocuklarda bu oran %57,9'dur. Örneğin siz sosyal medya kullanımı için örneklem seçtiğinizde bu örneklem 11-15 yaş arası olduğunda farklı bir sonuç veriyor size. Buradaki örnekte gördüğümüz gibi 6-10 yaş arasında farklı bir sonuç veriyor. Bu da bize örneklemden kaynaklı değişebilirlik türünü göstermiş oluyor. Şimdi konu özeti yapacak olursak, değişken ve değişebilirlik istatistiksel soruların oluşmasını sağlar. Veriler arasında farklılıkları anlamak, sağlıklı sonuçlara ulaşmak için gereklidir. Tek nicel değişkenli araştırma sorularına örnek verecek olursak, işte 10. sınıf öğrencilerin günlük kitap okuma süresi nedir? Bir haftada öğrencilerin okul kantinine harcadığı para miktarı nedir? Öğrencilerin 100 metreyi koşma süresi kaç saniyedir gibi örnekleri verebiliriz. Bir de ipuçlarımıza göz atalım. Değişken varsa ölçüm yapılabilir. Ölçüm varsa veriler farklı olabilir. Farklı veriler varsa değişebilirlik vardır.
Değişebilirlik varsa da araştırma yapmaya değer bir durum vardır diyebiliriz. Evet, şimdi araştırma soru türlerine bakalım. İki tür araştırma soru türümüz var. Birincisi betimleyici araştırma sorusu. Belirli bir durumu ya da olayı detaylı şekilde tanımlamayı amaçlar. Bu tür araştırma soruları genellikle ne, nedir, kaç, kim, ne zaman, nerede, nasıl gibi sorular içerir. Örneğin Ankara Atatürk Lisesi'nin 10. sınıf kız öğrencilerinin boy uzunlukları ortalama kaç santimetredir? Karşılaştırmalı araştırma sorusu iki veya daha fazla grubun ya da durumun birbiriyle karşılaştırılarak aralarındaki benzerlikleri veya farklılıkları belirlemeyi amaçlayan sorulardır. Bu tür araştırma soruları genellikle daha fazla mı, daha az mı, farklı mı gibi ifadeler içerir. Örneğin Ankara Atatürk Lisesi'nin 10. sınıf kız öğrencilerinin ve erkek öğrencilerinin ortalama kitap okuma süreleri arasında anlamlı bir farklılık var mıdır? Şimdi ipucu verecek olursak, betimleyici sorular genellikle tek bir grup hakkında bilgi verir. Karşılaştırmalı sorular ise iki veya daha fazla grubu karşılaştırır. Şimdi istatistiksel araştırma sorularında olması gereken özelliklerimiz var. Şimdi bunların her birini teker teker sizinle birlikte inceleyeceğiz. Şimdi birincisi, amacımız net olmalıdır. Soru açık ve anlaşılır olmalı. Araştırma sorusunun amacı sorunun betimleyen veya karşılaştıran türde olmasıyla ilgilidir. Soru okuduğunda ne araştırmak istendiği net bir şekilde anlaşılmalıdır. İkincisi, araştırmaya değer olmalıdır. Araştırma sorusunun bir amacı olmalı ve araştırmaya değer olmalı. Gerçek hayatta işe yarayan anlamlı bilgiler sağlamalıdır. Örneğin bir sınıftaki kızların ve erkeklerin boylarının karşılaştırıldığı bir araştırma sorusu bağlama göre anlamlı bilgiler verebilir. Ancak bir grup öğrencinin göz rengiyle saç teli uzunluklarını karşılaştırmak anlamlı bir araştırma olmayabilir. 3. İlgilenilen grup yani evren açık olmalıdır. İstatistiksel araştırma sorusu, soru kimin hakkında sorusunun cevabını içermelidir. Yani araştırmanın kimler üzerinde yapılacağı net olmalı. Yani Ankara Atatürk Lisesi'nin 10. sınıf öğrencileri gibi. 4'e bakalım. 4. Değişken açık bir şekilde görünmelidir. İstatistiksel araştırma sorusunda soru hangi veriler hakkında sorusunun cevabı net olmalıdır. Soruda hangi özellik veya verinin ölçüleceği açıkça belirtilmelidir. Mesela boy uzunluğu, kitap sayısı gibi. 5. Veri toplanarak cevaplanabilmelidir. Soru birincil yani anket, gözlem gibi ya da ikincil yani raporlar, istatistiksel veriler gibi bunlarla cevaplanabilir olmalıdır ve ölçümün nasıl yapılacağı sorudan anlaşılmalıdır.
Altıncı madde değişebilirliği yansıtmalıdır. Daha önce teker teker durduk bunların üzerinde ama bu değişebilirlikleri şöyle bir tekrar okuyalım. 1. Doğal ortamdan, 2. Ölçüm farkından, 3. Müdahaleden, 4. Örneklem farklılığından kaynaklı değişebilirlik türleri sorunun içerisinde yer almalıdır. Evet, 7'ye bakalım. Odaklanılan grup araştırma yapılmasına imkan vermelidir. Sorular tek tek ya da veri dağılımını bütüncül incelemeye yönelik analiz imkanı vermelidir. Örneğin sınıfta diyelim ki bir grupta kimin en uzun olduğu şeklinde bir soru uygun değildir. Uygun olansa gruptaki öğrencilerin boylarının merkezinin nasıl eğilim gösterdiğine odaklanmaktır. Evet, 8. maddemizde nicel veri toplamaya uygun olmalıdır. Veriler bir grubun belli bir özelliğinin sayılması veya ölçülmesiyle elde edilen veriler olmalıdır. Örneğin yaş, boy, kitap sayısı gibi. Evet gençler, bütün kavramlara göz atmış olduk. İnşallah hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.